Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda büyük oyun oynayacağız ve yanımda yeğenim var. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Tokalaşmıyoruz biliyorsun.
Evet.
Çünkü koronavirüsü var. Kimseyle tokalaşmıyoruz arkadaşlar bundan sonra. Ne yapacaktık bu videoya?
Like atacaktık.
Evet, bu videoya <laughs> ne yapsınlar?
Like ve yorum atsınlar.
Evet, bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah like ve yorum atıp abone olursanız açtığınız ilk kutudan bir karakter çıkar. Şimdi büyük oyun oynayacağız. 20x ile ben boss olabilir miyim?
Bence olursun dayı.
Olur muyum?
<laughs>
Giriyorum bak, Jess aldım. Boss olurum diye. Allah vallahi girdim. Evet arkadaşlar şimdi olmayacak mı?
Olmayacak.
Boss oldum bile. Olamadık ya. 20 tane bileti nasıl olamıyoruz ya? Evet, takımımızda arkadaşlar 2 tane Jesse var değil mi?
Hı hı.
Evet, biz çok fazla bir şey yapamayacağız ama ben sol tarafa doğru gideceğim. Sol tarafa doğru kaçtı sanırsam. Bakayım. Yo, burada değil. Aha, buradaymış. Tamam. Evet, bunun kalkanı da var kendiliğinden. Arkadaşlar benim jeton katlayıcım vardı. Ve bu jeton katlayıcıyla arkadaşlar daha da fazla kutu veriyor değil mi?
Veriyor.
1000 tane vardı. 300 tane verse. Hesapla bakayım iki katı. 300'ün iki katı.
Güzel katları veremedik.
Evet, daha biz öldüremedik ama ben yanlış karakteri aldım ya. Aha, vur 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 vur. Çok güzel bak. Bence var ya, takımımızda 8 bit gelirse daha da iyi olurdu. Ve görmüş olduğunuz gibi konuşamadım. <laughs> 8 bit geldi. Ben nereye sıkıyorum? Ya bunu yenmemiz lazım. Kaç dakika olunca şey oluyordu Metin Esat?
Yeniliyor muydun?
Evet, kaç dakika olunca yeniliyorduk?
Yemek mi yoksa da yenilmek mi?
Yenmek kaç dakikada? 2 dakika mıydı?
Ne zaman öldürürsen de işte. Yenilmek 15 2 dakika 15 saniye geçerse yeniliyorsun.
Şey, karşı taraf kazanıyor değil mi?
Ha, 2 dakika 15.
Ama biz galiba bunu yendik ya.
Oo dayı 1 dakikada ne kadar yaptınız dayı?
Bayağı bir fazla vurdu bizim takım da. Ben birazcık daha güzel bir karakter alsaydım arkadaşlar gerçekten mükemmel şeyler yapabilirdik. Tabii ki buradan gidiyor. Ben hemen şuradan ateş edeceğim buna. 1400 1400 vurdum. Bunun seviyesi de yüksek ama arkadaşlar yani çok fazla dayanmıyor ve hasarı da gerçekten çok az. Şunu bir yakalayayım ne olur bak, 44 geçiyor hadi. Az kaldı, 20.000 canı var. Bir iki tane ben vurdum. 3 tane vurdum. Hadi öldürdük, tamam kazandık. Ha ha ha. Aa, ultisi varmış. Tamam, bitti.
Dayı sen aldın.
Ben mi aldım?
Ha tamam.
Oo, boss'u ben öldürdüm. Evet arkadaşlar yendik. Süremiz bu. Bakalım ödülümüz ne olacak? Oo, 420 verdi. 2 katı. O 8 tane, evet.
Oo.
8 tane değil mi?
Hı hı.
8 tane kutu topladık. Şimdi 8 tane girebiliyor muyuz bilet? Yok, 5 tane girebiliyoruz değil mi? Bir tane de böyle girelim. Bakalım boss olacak mıyız? Ben niye Shelly ile girdim? Çıkamıyor muyum?
Shelly.
Shelly diyorum işte. Neydi ismi?
Oo Leon.
Neydi bunun ismi?
Jesse.
Jesse ile girdim ya. Başka karakter alsaydım keşke. Neyse.
Dayı.
Ney?
İkincisi 2.
Aa, 2 tane arı var. 2 tane de şey var. Jesse var da galiba buraya saklandı. Sol tarafa doğru gitti diye düşünüyorum.
Dayı şurada şurada.
Nerede?
En sonda.
En sağda mı? Bak ya, biz bunu var ya zor yeneriz ama. Canı az bunun ya. Değil mi? Diğerinin daha fazla vardı da.
Bakacağız artık. Gel buraya, %87 canı var. Kaçma. Tamam oradan vursun. Bak benden kaçıyor hep. Hadi gel buraya. Bir tane vuramadım biliyor musun sabahtır?
Bir tane. Görünmez oldu.
Aa görünmez oldu, görünmez oldu. Saklanıyor evet. Buraya gelmiş olabilir. Ben gördüm. Gördüm seni. Bu arada biz bunu yenemeyiz ya. Bu kazanır.
Çok hızlı kaçıyor dayı bu.
Çok hızlı kaçıyor baksanıza. Ben ta gidene kadar. Bir de duvar yıkan şey karakterimiz yok bizim. Ben de vuramadım. Aha. Şu arılar var ya, vursa gerçekten çok sağlam hasar verecekler de ben uzaklaşacağım bu arada.
Dayı sen arkalarda beklesin.
Görünmez olmuş olabilir mi? Yok olmamış, tamam. Aha. Yakalayın yakalayın.
Oldu.
Yavaşlatın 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 çabuk. Ben hiç vuramadım biliyor musun?
<laughs> Dayı sadece bir iki tane vurmuşsun.
Evet, 2 tane 3 tane vurmuşumdur. Çünkü ultim de dolmadı değil mi? Adam görünmez oldu. Kesin burada yine. Yok değil. Aa burada. Bir tane vurayım ne olur. <laughs> Ha vurdum işte. Vurdum bir tane daha. İşte bu bak. 4 tane vurdum. Evet. Şimdi sen kutuları açtığında arkadaşlar bir iddia koyalım ya.
Ne?
Ya sen ondan karakter çıkart. Ben sana hani o özel teklif var ya, 400 tane taş.
Evet.
Ben sana onu alayım. Allah dur, önümdeymiş. Tamam sen bir tane karakter çıkart o kutudan. Ben sana ne yapıyorum? Hemen 400 taş çekiyorum. Tamam mı? Bak. Bir sonraki videoda o 400 taşı istediğin gibi harcayabilirsin. Ve bu adam nereye gitti? Galiba yendik ama 15 saniyemiz var. Çok az kaldı.
Yemediniz dayı.
Yenemedik değil mi?
10 saniye kaldı.
Hadi ne olur yakalayın şunu. Vurdum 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 vurdum. Hadi çok az canı kaldı, tamam. <laughs> Ya son anda kazandık değil mi?
Evet kazandınız.
Bakayım.
Ana.
Hayır ya.
15 değil miydi dayı?
Vallahi bilmiyorum. 12 geçiyordu da. Evet bundan da 2 tane. 2 tane kutu şey yaptık. Başka bizim biletimiz var mı? 3 tane vardı. Onları da sonra harcarız. Şimdi seninle oyun girelim istiyorsan. Hemen ne girelim?
Olur. Hesaplaşma.
Hesaplaşma mı? Ben ne alayım?
Dayı şey Max.
Ben 8 bit alayım. Sen de
O dayı şu an 8 numara çıktı.
kupa kastım ya.
Ha.
Ya.
Ben de Pem alayım mı?
Olur. Sen şey mi alacaksın? Rico mu?
Bilmiyorum desem Max al istersen Max.
Max mi alayım? Max neredeydi? Dur bakayım.
Yukarıda dayı.
Şu.
Hı.
Tamam. Ben de bunu aldım. Hazır verdim. Sen şey aldın değil mi? Piper. Bu haritada olur mu ki acaba?
Ben kesin nişancı.
Bilmiyorum. Ben bu haritada çok fazla oynamadım Piper'a. <laughs> Nasıl kaçırdın onu? <laughs> Tamam gel, güç puanlarını topluyor. Aslında burada şey yapalım mı seninle? Çok özel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Gerçekten.
Aa dayı.
Aşağıda aşağıda gördüm. Şurada.
Yanında Rico.
Şurada.
Dayı burada burada. Önümde.
Aa, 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 aa.
Dayı orada da var.
Dur. Şurada. Bak tam şu köşede.
Dayı burada burada. Burada dayı.
Nerede bu?
Önümde.
Şu tarafa doğru kaçtı bence.
Şurada dayı. Heh. Bir tane tutturdum.
Tamam. Burada burada. Eyvah.
Ah be.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Burada kalma.
Aa, oyunum hareket etmiyor. Aa nasıl vurdu o? Duvarın arkasındaydım ben. Tamam bu arkadaş sıkışsın burada. Ben de buradan şey yapacağım.
Dayı yanına git. Dayı yanına gitsene be.
Niye? Aha öldürdüm. Crow'u öldürdüm. <gasps> Aa, hayır hayır. Heh, tamam. Aa ulti atmış. Sen onu öldürdün mü?
Hı? Yok. Alan öldü.
Alana mı gitti?
Şey öldü işte, kızı öldü.
Gaza mı öldü? Ben buradan sıkıştırıyorum.
Ben alamam.
Ya ben sıkıştıracağım buradan.
Çok iyi sıkıştırma dayı.
Sprey sıkıyor ya. Deodorant sıkıyor arkadaşlar.
Bende de var diyor.
Sende de mi var? Aa işte o, tamam güzel. Beklesene öyle, ben spawn olayım. Hadi. Aa dur dur, nerede spawn oldun?
Abi yine kendisi yürüyor ya.
Yine mi kendisi yürüyor? Tamam ben vurmaya başladım. Nerede adam var aşağıda?
Yok, ben yanlışlıkla sıktım.
Ha tamam. Gel gel bunu alalım hemen. Oo son anda. Aa, benim mermim yok. Çok az canı var. Alanı ölsün dur. Ah be, takım arkadaşı geldi. Aha öldü takım arkadaşı.
Bir tanesini ben aldım.
Yok bir tanesi öldü tamam. Çok güzel, bunu kazandık güzel. Kolaydı ya. Çok kolay değil miydi? Evet bayağı kolaydı. Ulan biz! Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar ben El Primo aldım. Sen hangi karakteri aldın?
Ems.
Emz diye bir karakter varmış. Evet bu sprey sıkan. Sen bunu açmıştın değil mi?
Hı hı. 8000 kupa.
Gel gel gidelim, buraya doğru gidelim. Ben El Primo aldım. Çok fazla oynamıyorum arkadaşlar bu El Primo'yu ama deneyeceğiz artık. Aha şuna bak, şuna yukarı gördün mü?
Ve ortası şey.
İki tane şey var.
Ana! Burada da bir tane var dayı. Benim önümde.
Kaçmam lazım. Hop. Hadi bakalım. Tamam güzel, onu öldürmen çok iyi oldu. Aşağıda bir tane senin karakterinden var. Bu şey arılar çok sıkıntı ya.
Hop burada
O seni öldürebilir, o seni öldürebilir.
bir tane şey var dayı.
Ney?
Ha şeyden at. Aha benim karakterden var.
Ben burada saklanıyorum ama.
Hileci.
Ne oldu?
<gasps> Arkadaşı geldi.
Tamam geldim.
Bize bir şey yapamaz.
Aa, bunun ikincisi çok vuruyor ya. O yüzden saklanmak lazım. Ya El Primo'da da arkadaşlar şey oluyor. Neydi ismi ya? Ay çok az canı kaldı. Heh. Çok az bir menzili var ya. Sen gaza ölme de. 5 takım var hala. Şu an birazdan 4 takım kalacak. Çünkü ölmek üzere birisi. Bir de biz ölüyormuşuz.
4, 3 takım, 4 takım kaldı dayı. Orada.
3 takım mı? Yukarıda şey benim hiç ultim yok biliyor musun?
Benim azıcık. Oo dayı burada 10 tane, 10 tane toplamış var.
Yukarı tarafa doğru
Ultimi açtım.
10 tane mi toplamış?
Ultimi açtım dayı. Şimdi ben bu
Ben kaçıyorum. Tamam.
onu yeseydin dayı biterdin.
Evet ikincisi çok vuruyor. Baksana 3 tane arı var oyunda.
Ana benim kendisi mi yaşıyor?
Ha dur. Şöyle. Burada saklanalım bence.
Dal dayı.
Gidelim mi? Hadi gel. Gel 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 gel. Aa! Öldüm ben. Aşağıdakini de alırsan. Mükemmel oynadı.
Bununla aldım.
Ultisiyle aldı adamları. Tamam bir el daha girelim ya. Güzel oluyormuş böyle de ben çok fazla sevmiyorum El Primo'yu ya. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Dayı alışımı gördüm ama.
Ya başka karakter alalım dur. Gel ben şu karakteri oynayacağım. Tik.
Tek.
Sen de başka bir karakter al. Dynamite alsana. İkimiz de bomba atalım. Şu. İkimiz de bomba atalım. Bombacı.
Ben ya da dayı ben şey alsam.
Ney?
Öyle.
Tamam o da olur. Hadi bakalım.
Altın başım var dayı.
<clears throat> Tamam. Ben aşağıda yok değil mi? Çok hızlı alacağız bunu biliyorsun.
Hemen dayı sen onu.
Aa, tamam sen onu al, ileri doğru git, ben şey yapmaya başlayayım.
O benimki çok kötü kastı dayı.
Senin şey kaç levelde?
Neyim?
Neydi ismi?
Var mı?
Hı.
7.
Bu arada uzaktan vuran şey var ya. O beni var ya öldürür direkt. Benim canım çok az. Ay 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 ay.
Piper gelmiş.
Ay ay. Ay, ne olur öldürme. Tamam hemen kaçtım. Evet.
Dayı şimdi Bir şimdi yanına koş, yanına koş dayı. Koş koş, yanına koş.
Niye?
Ben doğdum dayı.
Aha öldürdük. Aha bunları da öldürürsek çok az canı kaldı. İşte bu.
Max to the max.
Kaç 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 kaç. Aferin güzel. Helal. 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 Tamam burada burada.
Dayı önünde şu
Kesin burada. Burada değilmiş. Aşağı doğru gitti o zaman.
burada.
Aa bak buradaymış. Hayır.
O beni aldı, ben onu aldım dayı.
Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ne olur beni öldürmesen olur mu? Ultimi doldurursam var ya ayva yedin sen. <laughs> Bunlar hile.
10 seviye falan dayı bunlar.
Evet şimdi sen ne yapıyorsun?
Bilmem.
Kutu açıyorsun. Hemen arkadaşlar mouse'u yeğenimize veriyoruz. Burada istediğin kutuları açabilirsin.
Şimdi.
Karakter çıkarsa o 400, hatta dükkana gel. Dükkana gel. Şurada. Heh. Bundan sana alacağım. Sende de aynı şeyden var. Hadi bakalım çıkart karakter.
Tamam şimdi.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Sözümü söylüyorum, ben uğursuzum.
Evet. Sözünü söyledi. Çıkmayacak arkadaşlar. Çıkmayacak. Kesinlikle yani. Rahatım o yüzden. Jeton katlayıcısı çok güzel. Zaten jeton katlayıcım da vardı. Üzerine tekrardan eklendi. Çıkartamayacaksın çünkü ben o kadar kutu açtım. Hiçbir şekilde bir tane bile çıkmadı arkadaşlar. Gerçekten. Bakalım. <laughs> Çıkmıyor.
Bir de çıkıyormuş.
<laughs> Çıkmaz.
Gerçekten de çıkmıyor.
Aa şey biletler de geliyor. Onları oynarız aslında. Olur değil mi? Evet biletlerle arkadaşlar.
Dayı bak şimdi dayı sana çok uğurlu bir açılış göstereceğim.
Ah be. <laughs> Ha, çıkmadı. Tamam. Valla çıksa güzel olur ya.
Ya bunlar da...
Çünkü karaktere ihtiyacım var. Diğerlerinin hepsi 20. rütbeye yaklaştı arkadaşlar. Gerçekten. Karakter vermiyor. Yeni iki tane karakter geldi. Ha büyük kutu. Taktik uyguluyor. Hadi bakalım.
Ama iki tane yazdı büyük kutudan.
Nasıl? 3 tane mi yazması lazım?
4 ya da 3 yazması gerekiyor.
Harbi mi? O zaman Brawl Stars artık bizi sevmiyor.
Hı.
Çıkartamıyorsunuz artık beyefendi.
Yok çıkmıyor.
Yapacak bir şey yok yani. Ben iddiayı koydum. Son kutudan <laughs> çıkıyormuş bir de.
<laughs> Ya çıkmaz aslında, çıkmaz.
Çıkmaz ya, çok şansımız düşük arkadaşlar. Şansımız öyle böyle düşük değil yani. Gerçekten çok kötü şansımız var ve yani ben 40 tane mi? Evet 40 tane kutu açtım. Sen yoktun. Hiçbir şey çıkmadı. Gerçekten hiçbir şey çıkmadı. Evet neyse şanssızlık. Bir sonraki bölümlerde artık çıkartmaya başlarsın. Arkadaşlar bir sonraki Dayı Yeğen'in Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın ve de bay bay.
Like atmayı unutmayın.